Herkese merhabalar. İzmir yargısında bu hafta en çok konuşulan konu İzmir 3 Ağır Ceza Mahkeme Başkanı, 2 üye hakim, iddia makamı savcının görevden alınması çok konuşuldu. Bu olay tabii yargı çalışanları arasında şok yarattı. Avukatlar, yargı çalışanları neden görevden alındıkları konusunda herkes birbirine bu soruyu sordu, sorguladı. Bu olayda gözüken şu, Urla'da yaşanan bir cinayet olayında cinayet sanığının üçü tutuklu olan bir kişinin serbest bırakılması, bu serbest bırakılma olayından bir gün sonra heyet SSK tarafından gönderilen yazıyla tamamı açığa alındı. Şimdi bu olayın detayları tabii önümüzdeki günlerde çıkacak. SSK müfettişleri bunlarla ilgili soruşturma başlattı, soruşturma ifadeleri alacaklar. Bununla ilgili çok daha net herkesin merak ettiği sorular önümüzdeki günlerde ortaya çıkacak. İzmir'de konuşulan bir başka konu da tabii çok önemli bir konuydu bu da. Dönemin 2008 yılında dönemin süper savcısı şu anda Samsun'a atandıktan sonra vefat eden süper savcı Murat Gök tarafından yapılan operasyonda 15 avukat Yengeç 2 adlı operasyonda 15 avukat gözaltına alınmıştı. Bu avukatlar işte rüşvet vermek ve bir takım çeşitli suçlardan örgüt suçlamasıyla tutuklanmışlardı. Yaklaşık 3 ay cezaevinde kaldılar. Yapılan yargılamadan sonra İzmir 11 Ağır Ceza Mahkemesi'nde yapılan yargılamada 2024'ün başında tüm sanıklar beraat etti. Şimdi beraat eden bu avukatların tazminat davası açmaya hazırlanıyor. İzmirli avukat Muammer Yurdakul 7 avukatın vekaletini alarak tazminat sürecini başlattı. Diğer avukatlar yine aynı şekilde tazminat açmaya hazırlanıyorlar. Tazminat davası açmaya hazırlanıyorlar. Bu da çok dikkat çeken bir konuydu. Diğer bir konu da yine Kaynaklar Belediyesi'ne dönemin yine şu anda hayatta olmayan dönemin süper savcısı Murat Gök tarafından yapılan operasyonda belediye başkanı, avukat, çok sayıda belediye çalışanı, belediye görevlisi gözaltına alınmıştı. Bir kısmı tutuklanmıştı. Bunların da uzun süren yargılama sonunda yargılamalar uzun sürdü. Yaklaşık 15 ay önce iddia makamı savcı tüm sanıkların beraatini talep etti.
Bu beraat talebinden sonra tabii İzmir 3 Ağır Ceza Mahkeme heyeti bir türlü oluşturulamadığı için iddia makamının bu değerlendirilmesi bir türlü karara çıkmadı. Yani mahkeme henüz bu konuda tam heyet oluşturamadığı için karar veremedi. Sanıkların da tabii üzerinde mal varlıklarında tedbirler oldu ve bu davanın bir an önce sonuçlanmasını istiyorlar. Bunlar da tabii ki beraat kararı, eğer heyet de beraat kararını verirse burada bunlar da daha sonra tazminat süreçlerini başlatacaklar. Yani yine bundan sonra İzmir yargısında yaşanacak çok önemli gelişmeleri bundan sonra videoyla sizlere daha detaylı anlatmaya çalışacağım. Herkese teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.